iki bin yirmi beş yılı içerisinde televizyonda veya dijital platformlarda yayınlanması beklenen otuz yerli diziyi derledik. iki bin yirmi dört yapımı olup yayın politikası nedeniyle yayını iki bin yirmi beşe sarkan dizilerinden çekimleri henüz başlamamış yapımlara, serilerin merakla beklenen ikinci sezonlarından usta isimlerin yeni projelerine kadar iki bin yirmi beşin dikkat çeken dizilerine bu videodan ulaşabilirsiniz.
Adsız Aşıklar, Netflix. Halit Ergenç'in uzun bir aradan sonra ekranlara dönüşünü müjdeleyen Adsız Aşıklar, aşk hastalığına yakalanan kişileri tedavi etmek üzere aşk hastanesini kuran Cem ile dünyayı aşkın kurtaracağına inanan Hazal'ın ilişkisini takip ediyor. Oyuncular Halit Ergenç, Funda Eryiğit, Rıza Kocaoğlu, Zerrin Nişancı, Selçuk Borak, İdil Fırat, Ceren Benderlioğlu, Seda Akman. Asylum tabii. Yargı dizisindeki Eren Komiser rolüyle adından söz ettiren Uğur Aslan'ın başrolünde yer aldığı Asylum Savaş'ın yıkıcı etkileri nedeniyle ülkelerini terk etmek zorunda kalan bir ailenin sarsıcı hikayesini konu ediniyor. Oyuncular: Uğur Aslan, Berkay Çınar, Ada Erma, Gönül Ada Nagi, Zamire Zeynep, Baran Akbulut. Aşkı Hatırla, Disney Plus. on dört Şubat'ta Netflix'te yayınlanacak olan Rüzgara Bırak filminin çifti Barış Arduç ile Hande Erçel'i tekrardan bir araya getiren Aşkı Hatırla, evliliğe giden ilişkisi aniden biten Mimar Deniz'in ülkenin fenomen editörlerinden Güneş ile tesadüf eseri başlayan ve şiddetli bir aşka dönüşen ilişkisini takip ediyor. Oyuncular: Barış Arduç, Hande Erçel, Feyyaz Şerifoğlu, Alper Saldıran, Melis Minkari, Başak Gümülcinelioğlu, Fatih Al, Begüm Akkaya. Ayrılık da Sevdaya Dahil, Netflix. Usta yönetmen Yavuz Turgul'un ilk dizi projesi olan Ayrılık da Sevdaya Dahil tefeci, bir ailenin tahsilat işlerini yürüten Kemal'in lokantacı Afife'nin borcunu tahsil etmek üzere harekete geçmesi ve bu mücadelede aşkı bulmasını konu ediniyor. Oyuncular İbrahim Çelikkol, Emine Meryem, Yasemin Kayalın, Deniz Türkali, Tarık Papuççuoğlu, Menderes Samancılar, Asuman Çakır, Sinan Bengier. Başkan, Ev Hapsi, GAIN. Son olarak Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinde yer alan Oktay Kaynarca'nın ilk platform dizisi Başkan, Ev Hapsi. İstanbul'da bir ilçe belediye başkanı olan Şükrü Saygın'ın soruşturma süresince ev hapsiyle cezalandırmasıyla birlikte gelişen olayları takip ediyor. Oyuncular Oktay Kaynarca, Rojda Demirer, Kadriye Kenter, Hakan Boyav, İpek Çiçek, Hakan Karsak, Çiğdem Batur. Binbir Gece Masalları. Tabii. Yıldız oyuncular İbrahim Çelikkol ile Cansu Dere'yi bir araya getiren Binbir Gece Masalları eşinden gördüğü ihanetle birlikte hayatı yerle bir olan Şehriyar'ın Şehrazat'la evlenmesiyle birlikte gelişen masalsı hikayesine odaklanıyor.
Bir ihtimal daha var, Netflix. Ünlü komedyen Ata Demirer'in ilk dizi projesi olan Bir İhtimal Daha Var ülkenin en ünlü spor bahisi yazarlarından İsa ile vefat eden ünlü iş insanı Refik'in ruhunun maceralarını takip ediyor. Oyuncular Ata Demirer, Uğur Yücel, Esra Bilgiç, Lale Mansur, Hakan Salınmış, Sezin Akbaşoğulları, Beyti Engin, Ümit Kantarcılar. Bir Zamanlar İstanbul, T R T bir, sıfır bir, Çukur, Dengeler gibi dizilerle adından söz ettiren Cihangir Ceyhan'ın televizyon ekranlarına dönüşünü müjdeleyen Bir Zamanlar İstanbul doksanlı yıllarda Türk Dili ve Edebiyatı bölümü son sınıf öğrencisi bir gencin mafya dünyasına girip bütün dengeleri değiştirme hikayesini anlatıyor. Oyuncular Cihangir Ceyhan, Alina Boz, Hüseyin Avni Danyal, Murat Daltaban. El Turco, GAIN. Oyunculuk kariyerine İtalya'da devam eden Can Yaman'ın başrolünde yer aldığı El Turco Viyana'yı fethetmeye giden Türk ordusunun seferi sırasında yaralanan ve yaklaşık iki yüz kilometre uzaklıktaki Moena köyünde bir kahraman haline gelen on yedinci Osmanlı askeri Hasan Balaban'ın hikayesini takip ediyor. Oyuncular Can Yaman, Will Kemp, Greta Ferro, Hüseyin Avni Danyal, Eşref Rüya, Kanal D. Yıldız oyuncu Çağatay Ulusoy'un televizyon ekranlarına dönüşünü müjdeleyen Eşref Rüya yeraltı dünyasının önde gelen isimlerinden Eşref'in polis muhbiri Nisan'a aşık olmasıyla birlikte gelişen olayları konu ediniyor. Oyuncular Çağatay Ulusoy, Demet Özdemir, Büşra Develi, Necip Memili. Gassal, ikinci sezon, tabii. on bölümden oluşan ilk sezonu kısa sürede fenomen haline gelen Hande Soral'ın kadın Gassal rolüyle katıldığı Gassal, ikinci sezonuyla ekranlara dönüyor. Dizi, bir gün ölümle burun buruna gelmesinin ardından ölünce kendisini yıkayacak adamı aramaya başlayan Gassal Baki'nin dramatik hikayesini takip ediyor. Oyuncular Ahmet Kural, Hande Soral, Erdal Cindoruk. Geleceğe Mektuplar, Netflix. P T T'nin aynı adlı kampanyasından yola çıkılarak hazırlanan Geleceğe Mektuplar, iki bin üç yılında özel bir lisede öğretmenlik yapan Fatma'nın ödevi üzerine yazılan mektupların iki bin yirmi üç yılında sahiplerine ulaşmasıyla birlikte gelişen olayları takip ediyor. Oyuncular Gökçe Bahadır, Onur Tuna, Selin Yeninci. Guppy, Netflix. Ünlü komedyen Gupse Özay'ın ilk animasyon projesi olan Guppy ailesiyle birlikte yeni bir apartmana taşınan Afacan Guppy'nin yeni arkadaşları Sepi, Beto ve Papi ile birlikte maceralarını takip ediyor. Seslendirenler Gupse Özay, Iris Kaplan, Dora Kaplan. Harman Yeri tabii. Gönül Dağı dizisinin yıldızı Gülsim Ali ile Berk Oktay'ı bir araya getiren Harman Yeri Yağlı Güreşçi Başpehlivanlarının hikayelerini takip ediyor. Oyuncular Berk Oktay, Gülsim Ali, Serhat Tutumluer, İpek Tuzcuoğlu, Levent Ülgen, Jessica May.
İstanbul Ansiklopedisi, Netflix. Selman Nacar'ın yazıp yönettiği İstanbul Ansiklopedisi yeni taşındığı İstanbul'da gerçek kimliğini ve yuvasını arayan Zehra'nın Nesrin ile tanışmasıyla birlikte değişen hayatını anlatıyor. Oyuncular Helin Kandemir, Canan Ergüder, Kaan Miraç Sezen, Tolga Tekin, Müjde Ar. Kardelenler, A T V, Türk televizyonlarının fenomen dizilerinden Kardeşlerimin yaratıcıları Gül Abus Semerci ve Serkan Birinci'nin yeni ortak projesi Kardelenler parçalanan bir ailenin yeniden bir araya gelişinin sarsıcı öyküsünü ekranlara taşıyor. Oyuncular Barış Falay, Ayda Aksel, Serhat Kılıç, Ahu Yağtu, Edip Tepeli. Kasaba, Netflix. Yönetmen Seren Yüce'nin yeni dizisi Kasaba, yıllar sonra bir araya gelen iki kardeş ve çocukluk arkadaşlarının çalıntı bir servet bulması sonrası yaşanan olayları anlatıyor. Oyuncular Okan Yalabık, Özgürcan Çevik, Ozan Dolunay, Büşra Develi. Kimler Geldi Kimler Geçti? İkinci sezon. Netflix. Dizi ikinci sezonunda Leyla'nın Ömer'i hayatından tamamen çıkarıp yoluna devam ederken Cem Murathan ile yeni bir ilişkiye başlaması sonrası gelişen olayları takip ediyor. Oyuncular Serenay Sarıkaya, Fatih Artman, Metin Akdülger, Boran Kuzum. Kral Kaybederse, Star T V. Halit Ergenç'in dört yıl aradan sonra televizyon ekranlarına dönüşünü müjdeleyen Kral Kaybederse annesi tarafından kral gibi büyütülen narsist Kenan'ın eşi Handan'ı bir gece kulübünde tanıştığı Fadi ile aldatmasıyla birlikte gelişen olayları takip ediyor. Oyuncular Halit Ergenç, Merve Dizdar, Aslıhan Gürbüz, Nilperi Şahinkaya. Magarsus ikinci sezon. BluTV. BluTV'nin ilk sezonuyla adından sıkça söz ettiren dizisi Magarsus ikinci sezonuyla ekranlara dönüyor. Dizi, Çukurova'nın bir sahil kasabası olan Sarıbahçe'de Narenciye tekelini elinde tutan bir ailenin hikayesini konu ediniyor. Oyuncular Berkay Ateş, Çağlar Ertuğrul, Merve Dizdar, Sezin Akbaşoğulları. Mezarlık ikinci sezon, Netflix. Dizi, İstanbul'da kadın cinayetleriyle mücadele etmek için kurulan özel suçlar biriminin başına getirilen Başkomiser Önem Özülkü'nün hikayesini anlatıyor. Oyuncular Birce Akalay, Olgun Toker, Şehsuvar Aktaş, Hakan Meriçliler. Modern Doğu Masalları ikinci sezon. Tabii Gönül Dağı'nın yaratıcılarının dijital platform dizisi Modern Doğu Masalları ikinci sezonuyla ekranlara dönüyor. Dizi, babalarının vasiyetini gerçekleştirmek üzere bir yolculuğa çıkan Halil ile İbrahim'in hikayesini anlatıyor. Oyuncular Feyyaz Duman, Semih Ertürk.
Old Money, Netflix. Son olarak Kuş Uçuşu dizisiyle adından söz ettiren Meriç Acemi'nin kaleme aldığı Old Money, sıfırdan gelip başarıya ulaşan Osman ile varlıklı bir denizci ailesinin temsilcisi Nihal'in ilişkisini eski para ile yeni paranın savaşı üzerinden takip ediyor. Oyuncular Engin Akyürek, Aslı Enver, Dolunay Soysert, İsmail Demirci. Piyasa, Kanal D. Yalı Çapkını dizisiyle adından söz ettiren, senarist Mehmet Barış Günger'in yeni dizisi Piyasa Medya, magazin ve dizi dünyasındaki aşk, ihanet ve güç mücadelesini Kenan ve Münevver üzerinden takip ediyor. Oyuncular Alp Navruz, İlayda Alişan, Zuhal Olcay, Yurdaer Okur, Gülben Ergen. Platonic, Netflix. Ünlü komedyen Gupse Özay'ın ilk dizi projesi olan Platonic, Alaçatı'da işlettikleri mütevazi butik oteli almak isteyen yakışıklı genç adama aşık olan bir anne ve kızın eğlenceli hikayesini takip ediyor. Oyuncular Gupse Özay, Öykü Karayel, Kerem Bürsin. Prens, üçüncü sezon, BluTV. Blue T V'nin sevilen dizisi Prens üçüncü sezonuyla ekranlara dönüyor. Dizi, kimsenin umrunda olmayan Bongomia adlı ülkenin pek sevilmeyen prensinin başına gelen eğlenceli olayları konu ediniyor. Oyuncular Giray Altınok, Ceyda Düvenci, Serdar Orçin, Çağdaş Onur Öztürk, Binnur Kaya. sekizinci Aile, Disney Plus, Ali Atay'ın yeni dizisi sekizinci Aile, dünyanın en zengin sekizinci ailesinin eğlenceli hikayesini merkeze alıyor. Oyuncular Haluk Bilginer, Ali Atay, Serkan Keskin, Hazal Kaya. Siyah Bere. Tabii, Siyah Bere bir tank timinin etkileyici hikayesine odaklanıyor. Oyuncular İlhan Şen, Özge Gürel, Saygın Soysal, Açelya Devrim Yılhan. Sustalı Ceylan, A T V. Sustalı Ceylan erkek egemen toplumda kendi kimliğini bulma mücadelesi veren Ceylan adlı güçlü bir kadının hikayesini konu ediniyor. Oyuncular Sümeyye Aydoğan, Burak Yörük, Celil Nalçakan. Başka bir gün, A T V, başka bir gün, eşinin ortadan kaybolmasıyla birlikte hayatın zorlu tarafıyla yüzleşen bir anne olan Nehir'in dramatik hikayesini anlatıyor. Oyuncular Ezgi Mola, Salih Bademci, Berkay Ateş, Şükran Ovalı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.